Çocukken güneş olmak isterdim. Sonra anladım ki en iyisi çocuk olmak. Çünkü güneşten sıcaktı kalbim. Büyüdüm derken yaşam denen ayazda üşüdüm. Soğudu buza döndü kalbim. Ne güneş olabildim, ne çocuk kalabildim. Keşke hepimiz çocuk kalabilseydik. Senin sessizliğini anlamayan muhtemelen senin sözlerini de anlamaz. Doğruyu gördüğü halde düşüncelerini değiştirmeyenler cahillikleriyle mutluymuş gibi yaşarlar. Huzur mu istiyorsun? Az eşya, az insan. Eğer en zayıf noktanız insanlara dostluk göstermenizse, siz dünyanın en güçlü insanısınız. Telafisi olmayan şeylerin izahı gereksizdir. Gitmeye değer yerlerin kestirmesi yoktur. Yürek severken sevilirken değil, aldanmaktan yorulur. Yalnız kalmaya alışmış birine herkes fazlalık gelir. Bunca yorgunluğa rağmen sonunu bilmeden umutla yol aldığımız uzun bir yolculuktur hayat. Bir şarkıda diyor ki, kavuşmamız okyanuslardaki iki dalganın birbiriyle kavuşması gibi olsun. Birine altı çizili kitaplarınızı vermek, yarınlarınızı emanet etmektir bir bakıma. Çok geç oldu demeden iyi kitaplar oku, ertelediğin kitapları al, kuramadığın kitaplığı kur, çok geç olmadan ama. Ama bazı şeyler yürekle sezilir, bırak yüreğin konuşsun, yüzleri sorguya çek, dilleri dinleme. Umutla yolculuk etmek, gidilecek yere varmaktan çok daha güzeldir. Her kalp kendi içindeki çiçeğin kokusunu verir.
Kadının tahmin ettiği şey erkeğin emin olduğu şeyden daha doğrudur. İnsanlar mutlu olduklarında mevsimin kış mı yaz mı olduğunu fark etmezler. Hayatı kaybetmenin kıyısına yaklaşanlar onu daha iyi tanırlar. Kelebeğin ömrüne bir gün deme, o senin gibi ayları değil anları yaşar. Yanımda değil belki ama şükrümde, sabrımda, sevgimde, avuç içlerimde, dualarımda yeri olan insanlar var. Sizler de dualarınızda bizi unutmayın lütfen. Bir çiçeği seviyorsan bırak var olsun. Sevmek, sahip olmakla ilgili değildir. Sevmek, değer vermek ile ilgilidir. Yalnızlık dışında herkes seni bir şekilde terk eder. Koparılan çiçeği suya koymak kadar gereksizdir kalbe sunulan özür. Üçe kadar sayıyorum diye tehdit ederken bile araya iki buçuğu sığdıran vicdanlı çocuklardık biz. Bir insanın taşıdığı karakter sırtında taşıdığı elbiseden daha önemlidir. Dürüst ve sağlam bir karakter sahibi olmak insanın içindedir, cebinde değil. Buyrukçuların çıkarları için eğitilen bir insan köle olmayı isteyecek kadar salaktır. Vazgeçmek her zaman zayıflık demek değil, bazen bırakacak kadar güçlü olmaktır. Kalbin varsa türkü yakarsın, kalbin yoksa insan. Yaşamınızdaki her sorun içinde bir armağan saklar. Bu dünyadaki her şey ama her şey sana hizmet ediyor. Sen hangi yöne gitmek istersen o yolun sonuna dek sana hizmet etmeye devam edecek. İlahi aşk sana daimi bir hizmet halinde. Sen aşkın içindesin, aşk da senin içinde. Belki sadece buna kabul versen bir şey değişir, bir şey değişirse her şey değişir.
Kaybetme cesareti olmayanın gerçeği söyleme kapasitesi yoktur. Savaşmak istiyorsan kendi cahilliğinle savaş. Gerçekçi insanların fazla arkadaşı yoktur. Yastık değil kafa rahat olacak, döşek değil vicdan rahat olacak ve insan yorgana değil huzura sarılıp uyuyacak. Hücreleriniz zihninizden geçen her düşünceye tepki verir. Olumsuz düşünceler savunma sisteminizi çökertir, olumlu düşünün. Mükemmel olduğunu düşündüğünde değil, hatalarını ve eksiklerini kabul edip onlarla yaşamayı öğrendiğinde mutlu olursun. Uçmak istiyorsan seni aşağı çeken her şeyi bırak. İnsanları birbirine kopmaz bağlarla sıkıca bağlayan anlaşmalardan çok iyi niyet, sözlerden çok içtenlikli bir sevgidir. Hayatın en güzel günleri daha erken demekle geçer, sonra çok geç olur. Doğruluğa o kadar aşık olun ki her sözünüz yemin yerine geçsin. İki ömrüm olsun isterdim, biri yaşamak, diğeri okumak için. İnsan yaşamak için öldürmek zorunda olduğunu, etin kuvvet verici bir besin olduğunu ve yemezse öleceğini sanmış bir kere. İnsanoğlu her gün işlediği birkaç milyon cinayeti bu gerekçeyle affettirecek aklı sıra. Say ki öldün, yalvardın, yakardın, sana bir gün daha verildi. Bugünü o gün bil, öyle yaşa. Görünüşünüz neye benzerse benzesin, nezaket sizi dünyanın en güzel insanı yapar.
Daha çok kazanmak için daha çok öğrenin. Ne kadar bilirseniz o kadar değerli olursunuz. Öğrenmeye yatırım yapmak ve birinci sınıf beceriler geliştirmek yapacağınız en iyi yatırımdır. Önemli olan dertlerden uzak durmayı nasıl başarabildiğiniz değil, başınız derde girdiğinde bunun üstesinden nasıl geldiğinizdir. Sandım ki ben iyiysem herkes iyi, ben kırmazsam kimse kırmaz. Ben üzmezsem kimse üzmez ama öyle değilmiş. İnsan kıymet bilenin yanında kıymetli, iyilikten anlayanın yanında iyiymiş. İyi ki siz gibi değerli dostlarım var benim de. Ben Ömer Hançeri. Konuşmayı konuşarak, okumayı okuyarak, koşmayı koşarak, çalışmayı çalışarak öğreniriz. Tıpkı sevmeyi severek öğrendiğimiz gibi. Biz gerçekten bir kukla sahnesindeyiz. Kuklacı Felek Usta, kuklalar da biz. Oyuna çıkıyoruz birer, ikişer, ikişer. Bitti mi oyun? Sandıktayız hepimiz. Kıyıyı gözden kaybetmeye cesaret etmedikçe insan yeni okyanuslar keşfedemez. Hangi yaşla ölürsek ölelim, tamamlanmamış cümlelerimiz olacak. Hayat o kadar doldurdu ki beni, içimde hiçbir arzuya yer kalmadı. Bakma benim kalabalık savaştığıma, aslında yalnızlık ordusunun komutanıyım ben. Ne diyordu şair? İnsan insanı ya tamamlayamadı ya da tam anlayamadı. Sevmeyi bilmiyorsan kullanma o iki kelimeyi. Yani ne sen kirlet ağzını o sözle, ne de o söz ağlasın kimin eline düştüm diye. Mutlu edemeyeceksen meşgul de etmeyeceksin. Dün sabaha karşı kendimle konuştum, ben hep kendime çıkan bir yokuştum. Yokuşun başında bir düşman vardı, onu vurmaya gittim, kendimle vuruştum.
Sabır saçları zamansız aklar, acı ise kendini gülüşlerde saklar. Bir tek kalbin kırılmasını önleyebilirsem, bir yaşamdan acıyı alabilirsem, ya da bir acıyı hafifletebilirsem, ya da bir ardıç kuşunu yuvasına koyabilirsem, boşuna yaşamış olmayacağım. Sabır öyle bir iptir ki, sen kopacak sanırsın o gittikçe güçlenir, sen bitecek sanırsın o gittikçe çoğalır. Ben Ömer Hançeri. Düşündüren sözler düşünmek gerek, yazılan her sözün altında mutlaka bir anlam var. Sizler de lütfen kendi düşüncelerinizi bizlerle paylaşırsanız bundan onure olurum, mutlu olurum. İyi ki varsınız, iyi ki benim dostumsunuz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımızı yorum, beğeni ve paylaşımlarla desteklemeyi. En önemlisi bizim sizlerle paylaştıklarımızı sizler de lütfen kendi dostlarınızla paylaşmayı unutmayın, olur mu? Hep söylüyoruz, sevgiler paylaşıldıkça çoğalır. Bizler sizlerle yüreğimizdeki sevgilerimizi paylaşıyoruz. Sizler de yüreğinizdeki sevgiyi bizden esirgemeyin. İyi ki varsınız, iyi ki benim can dostumsunuz. Saygılarımla.